Modern dünyada ne yazık ki para hemen her şeyden önce gelmeye başladı. İnsanlar para uğruna doğru bildiklerinden, ilkelerinden, hatta ahlaki kurallardan bile sapabiliyor. Bu videoda değişen dünyanın tersine geleneklerinden ve doğru bildiğinden şaşmayan bir adamın hikayesini paylaşıyoruz. Her şey 1966 yılında başladı. Japon hükümeti Tokyo'da 3 pistli bir uluslararası havaalanı inşa edilmesini planladı. Ancak havalimanı için seçilen arazinin önemli bölümünde tarım yapılıyordu. Çiftçilerin birçoğu devletle mücadele olmaz diyerek arazilerini sattılar. Kalanlarsa atalarından kalma arazileri terk etmek istemedi ve mahkemelik oldu. Devletle çiftçiler arasındaki anlaşmazlık zaman zaman şiddete dönüşüyordu. Hükümet, polisiyle toprağını terk etmek istemeyen çiftçilerin üzerine geliyor ve zor kullanıyordu. Çıkan çatışmalarda 13 çiftçi ve 3 polis yaşamını yitirdi, yüzlerce kişi yaralandı. Sonunda devlet geri adım atıp projeyi değiştirse de yıllar içinde kalan tüm çiftçiler tek tek anlaşma yaparak arazilerinden çıkmayı kabul etti. Ancak tek bir çiftçi ne olursa olsun alandan çıkmayacağını söylüyordu. Takao Shito adlı adam ölmeden önce babasının onu yanına çağırdığını ve topraklarından asla çıkmayacağına dair kendisinden söz aldığını söylüyordu. 50 yıl boyunca alanın ortasında kalan çiftliğinde tarımla uğraşmaya devam etti. Bir havaalanının içinde yaşamak elbette çok büyük zorlukları beraberinde getiriyordu. Takao, her gün yüzlerce uçağın sadece 40-50 metre yükseklikte evlerinin üzerinden uçarak alana iniş ve kalkış yaptığını söylüyor. Uçakların her iniş kalkışında evlerinin titrediğini, motorlardan gelen sesin 100 desibele ulaştığını belirtiyor. Ancak yaşadığı tüm zorluklara rağmen yaşlı adam babasına verdiği sözü sonuna kadar tutmakta kararlı. Kendisine sürekli artan miktarlarda teklifler yapılsa da hepsini hiç düşünmeden reddediyor. Son olarak havaalanı ortasındaki çiftliği için Japon hükümeti Takao'ya 2 milyon dolar önerdi. Ama sonuç değişmedi. Yaşlı adam teklif ne olursa olsun arazisini satmayacağını söyledi. Onun bu çabasına destek olmak için birçok sivil toplum örgütü de mücadele ediyor. Özellikle geçim güçlüğü yaşamaması için birçok market sebzelerini onun çiftliğinden alıyor. Böylece ona direnmesi için maddi güç sağlanmış oluyor. Takao Shito günümüz dünyasında benzeri zor görülse de para için babasına verdiği sözden dönmeyerek milyonlara örnek oluyor. Üstelik rahat ve konforlu bir yaşam sürme şansı varken yaşadığı tüm zorluklara da elinden geldiğince dayanmaya çalışıyor. Peki siz olsanız 2 milyon dolarlık teklifi kabul eder miydiniz? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.